Cümleten yine selamlar arkadaşlar. Yine ben geldim. Ne yapacağım? Yemek yapacağım. Yahni pişireceğim. Gelin beraber pişirelim. Sizler ne pişirirsiniz? Gelin ben yahni pişiren nasıl yaptığımı sizler de aynı mı yaparsınız? Beraber bir deneyelim. Önce tencereye koyuyorum. Şöyle tencerenin dibine biraz yağ koyuyorum. Şöyle çok az da salça koyuyorum. Bunu güzelce bir eritip kavuracağım. Şöyle karıştıra karıştıra salçayı güzelce eritip kavuruyorum. Böyle yağda kavurmasan salçayı tezek tezek kalıyor, iyi olmuyor. Bir de bizim salçalar biraz koyu oluyor. Suyunu iyice aldırıyoruz bozulmasın diye, uzun süreli kullanacağız diye. Böyle güzelce şimdi bu kavruldu. Salça kavrulduktan sonra şöyle birazcık da sos döküyorum. Sossuz olmaz. Sos güzel olur. Her yemekte kullanırız sosu. Birazcık da bunu kavuruyorum. Çok değil, biraz kavrulacak suyunu alana kadar. Ondan sonra biberini atacağım. Şöyle karıştıra karıştıra sosu da iyice kavurdum. Sos kavrulduktan sonra şöyle azıcık da kırmızı biber atarım. Biraz da bunu kavuracağım. Şimdi şöyle biraz da biberi kavrulduktan sonra iyice kavruldu, kızardı. Kavurması çok önemli. Şurada dolapta et suyum vardı. Onu da getirdim. Benim işler hep sürpriz olur, acele olur. Dedim tencerede erisin. Suyunu eritip kaynatacağım. Soğanını öyle koyacağım içine. Bu bir erisin. Anıl da tabii her zamanki gibi benden daha çok her şeye meraklı. Bu kar diyor. Kar değil oğlum. Su dediysen daha kar diyor. Yemek yapması öğreniyor.
Küçük.
Şimdi benim su kaynadı galiba. Kapağını kapatıverdiydim. Oy maşallah çok güzel kaynamış. Soğanı da buraya yıkadım, hazırladım. Şimdi bu soğanı dökeceğim içine. Normalinde bu soğanı biraz kavururdum. Ama kemik suyu dökünce et suyu dedim ben boş ver kavurma. Bir de dedim böyle dene. Burada da nohudulana etini hazırladım. Bu pişince, piştikten sonra soğan pişecek. Soğan piştikten sonra onları da koyacağım içine. Var mı benim gibi yemek yapan, yoksa farklı mı yaparsınız? Ben mi bilmiyorum? Sizler mi güzel yapıyorsunuz? Ben sizlere de yapın demiyorum ama benim yaptığım tarifi kesinlikle hiçbir kimseye yapın demiyorum. Ben yemek tarifi yapmıyorum. Ben içerik üreticisiyim. Ne bulursam onu paylaşıyorum. Onun için benim tarif bu. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum.